Ingolstadt'ta pazar akşamı yaşanan trajik olay, Bavyera'daki Türk toplumunu derinden sarstı. İddiaya göre 49 yaşındaki Türk bir erkek, eski partnerinin evine giderek tartışma çıkardı. Kısa sürede şiddete dönüşen olayda adam, mutfaktan aldığı bıçakla kadına saldırdı. Evde bulunan 17 ve 23 yaşındaki oğulları annelerini korumaya çalışsa da kadın ağır yaralandı ve hastanede hayatını kaybetti. Saldırgan da yaralı halde polis gözetiminde hastaneye kaldırıldı. Olayla ilgili geniş çaplı soruşturma başlatıldı. Hayatını kaybeden kadının uzun süredir tehdit edildiği ve eski eşine karşı uzaklaştırma talebinde bulunduğu öğrenildi. Yetkililer, hem tehditlerin neden önlenemediğini hem de cinayetin tüm yönlerini araştırıyor. Çocukların psikolojik destek alması için gerekli adımlar atılıyor. Gündemin nabzı için bizi takip edin.